Demir'e beni öldürmesini söylemiş. Öyle mi?
Vallahi telefon konuşmalarının hepsini kaydetmiş Sezo. Abim öğrenince de öldürmüş Demir'i.
Eyvallah. Bunun iti vardı. İshak. Onu ele geçirebildiniz mi?
Kaçtı o, kaçtı. Silah sesini duydu. Bunu bıraktı, kaçtı gitti.
Konuşmaya gelince yangında kül bırakmıyordu şerefsiz.
O mangal değil mi Behzat?
Ya neyse ne enişte. Hava atmaya gelince atıp tutuyor, onu diyorum. Ee, iş başa düşünce de topuk.
Asıl bir tane Ercan diye bir it var. Ercan. Rahmetli Ceylan ablayı tuzağa düşüren bizzat o. Tanıyor musun?
Nasıl bir tip?
Bende fotoğrafı var.
Ha. Biliyorum bu iti. İshak'ın bir çeşidi.
Hı. Peşine düşebileceğimiz bir adres, bir iz bulabilir misin?
Sordurayım. İlla ki sokaklarda birilerine yaptıracak pis işleri olmuştur.
Vay. Yaman Korkmaz da gelmiş ha?
Geldim, geldim. Tuncay, hani sen çok büyük bir adamdın? Hani herkesi öldürürdün? Adam bulamadın da demir gibi bir adamla mı beni öldürtmeye kalktın lan?
Hayırdır Yaman? Sen benimle böyle lanlı lunlu konuşmazdın. Emrimizde bir köpektin. Ne oldu şimdi?
<laughs> Bir şey olduğu yok. Ben eskiden de kimseden emir almıyordum, şimdi de almıyorum. Ben kiminle işbirliği yapacaksam kârıma bakıyorum, işime bakıyorum. Yani bende bir değişiklik yok Tuncay.
Seni o masaya biz oturtmadık mı Yaman?
İlyas, öyle mi oldu? Benim hatırladığım abin beni masaya davet etti. Yani bunlar mı sizi zorladı Yaman'ın masaya oturtun diye?
Ya sen bununla niye muhatap oluyorsun Yaman? Baktı ölecek, sabaha kalmamaya çalışıyor.
Madem o kadar dürüstsün, söyledin mi Behzat'a? Ebru'yla beraber olduğunu.
Ne Ebru'su, ne diyorsun lan sen?
Vay. Ortağını sırtından vurduğunu sakladın ha Yaman?
Ne zırvalıyor bu Yaman?
Behzat, dolduruşa gelme. Belli ki bizi birbirimize düşürmeye çalışıyor.
Yalansa yalan desin. Ebru'yla ilişkisi vardı. Her gece gizli gizli kızın evine gidiyordu. Yalan mı Yaman?
Böyle bir kahpelik yapmadım da Yaman.
Yaptım Behzat, yaptım. Ama kahpelik diye yapmadım.
Ne demek lan kahpelik diye değil? He? Ne demek lan kahpelik diye değil? Abi. O benim evleneceğim kadın demedim mi lan ben sana? He?
Adam gibi soracaksın, adam gibi dinleyeceksin. Hasmımdın. Ebru'ya senin ciddi baktığını bilmiyordum bile. Kadın her tarafa çalışan bir ajandı. Ben de içeriden bilgi alma peşindeydim. Yani konu sen değildin.
Tamam. Tamam.
Tamam, bir şey yok. Bir şey yok. Sakin. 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 İlyas. Ben bunu geberteceğim.
Öldürürüm lan seni!
Kimi öldürüyorsun sen? Ha? Kimi öldürüyorsun?
Enişte. Zafer götürün. Yazıhaneye. Yazıhaneye. Hadi gel Zafer hadi.
Gel. Sen de şunun çenesini kapat. Bantla dedim. Bantla.
Pardon reis.
Sen ne yapıyorsun Yaman? Bu adam bize lazım. Adam öldürmeyi biz senden mi öğreneceğiz? He? Ha sen arkadaşlık, dostluk öğreneceksen bizden öğrenebilirsin. Arkadaşının sevdiğine, hatta bırak arkadaşını, hasmının bile sevdiğine ilişmek adamlık değildir. Delikanlıya yakışmaz. Biz buraya seni, sana hasımlık eden bir adam var. Biz onu geberteceğiz. Ama gebertmeden önce gel yüzleş diye çağırdık. Ama belli ki sen kendi kabahatinle bile yüzleşebilecek bir adam değilsin. Yaman.
İlyas, birbirimize sıktığımız zamandan bahsediyorsun. Eski zamanları konuşacak olsak ben seninle kan davası güderim. Ama daha az önce bu şerefsiz yüzünden kardeşimi öldürdün. Yine de ayağına gelmişim. Benle böyle atarlı giderli konuşacaksan bundan sonra ağzını açma. Yemin ederim mermi doldururum.
Doldurmazsan adam değilsin.
Yürü.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.